Günaydın Enes. Kaptan ayakta.
Günaydın hocam. Hocam Saadettin dün kapıyı açık bırakmış, tüm sinekler topluyor. Hepsi beni ısırdı.
Günaydın.
Yani.
Yahya'yla Bünyamin mi? Benim klasik hareketimi yapayım.
Bu yemin normal de ya. Hocam hazırlayayım size.
Hazırla Bünyamin'i bana. Yahya uyan hadi oğlum. Antrenmana gidiyoruz. Haydi. Hadi Bünyamin antrenmana. Haydi. Kalk, elini yüzünü yıka. Kapat. Sabah sabah fön makinesi açılır mı?
Efendim hocam.
Sabah sabah fön makinesi açılır mı? Diğer insanlar uyuyor.
Herkes öyle.
Evet, uyanmış bu tayfa. Haydi kapıda sıraya. Antrenmana. Hemen Yunus. Kısa çorap giyin oğlum. Diğer odaya gidelim.
Hocam.
Haydi kalk. Cihat, Batu, Ahmet Yasin kalk.
Bunu da ben bir kere yapayım.
Yap. Günaydın. <laughs> Hadi Batu, Cihat. Kalk, elini yüzünü yıka. İki dakika içinde kapıda hazır ol. Evet, sabah antrenmanı için yine plaja. Haydi. Yavaş yavaş yürü bakalım. Haydi uyan artık Cihat.
Abi geç lan, geç lan.
Evet, antrenmana yürüyüşle başladık. İnşallah antrenmanın bir kısmını yürüyerek, diğer kısmını koşarak tamamlayacağız. Haydi yetiş öne. Arada çok mesafe olmasın.
Ya ya.
Haydi, haydi bozma.
Yeni yerden gidiyor.
Haydi geride kalmayalım. Haydi kalma geride, haydi. Evet, sabah koşusunu tamamladık.
Yürüyün hocam, yürüyün.
Enes nasılsın?
Yoruldum hocam.
Yusuf?
Yok hocam, ben hiç yorulmadım.
Omar? Furkan? İyi miyiz?
Evet.
Pek iyi değil misiniz gibi?
Hocam bence dünden daha kolaydı.
Dünden daha mı kolaydı?
Evet.
Semih?
Hocam dünden daha kolay.
Evet, haydi bakalım devam. Haydi bakalım biraz girin çıkıp antrenmana devam edeceğiz.
Döndüğümüzde bunu ne yapacaksınız? Başkaları ne yapacak bunu? Görecek. İstanbul'a döndüğünüzde bunu ne yapacaksınız? Bu gösteremeyenler antrenman yapmadı mı? İstanbul'a döndüğünüzde bunu ne yapacaksınız? İstanbul'a döndüğünüzde bunu ne yapacaklar? Ne yapacak? Aferin, bir daha alkışla kendine. Plank pozisyonu al. Sol indir. Sağ kaldır. Sol kaldır. Kal böyle. Düz, düz. Oynamasın.
Bak karşıya, bak karşıya, bu şekilde bak.
Başla dediğinde bu şekilde yapacağız.
Sağ kol indir. Sol kol indir.
Al, al sağ ayağın üstüne. Sadece sağ ayak yerde olacak, evet. Haydi düz dur, haydi.
Teşekkürler, sağ olun. Günaydın.
Haydi düz dur. Evet bravo, haydi az kaldı, dayan dayan, az kaldı, haydi.
Haydi bakalım, haydi.
Ensar haydi. Ensar haydi.
Bıraktık.
Yapmazsan gelişemezsin. Gelişmeyenle işimiz yok, haydi.
Aferin. Sami, Seyit, aferin size. Karşıya bak, bir de kafayı arkaya biraz yasla. Yasla arkaya kafayı.
Düz uzat.
Çok kaldırma, indirme de. Haydi Bünyamin. Haydi evet Kerem haydi. Haydi ayaklar düz havada haydi. Çok kaldırdın Ahmet, biraz indirebilirsin evet.
Devam et kendin.
Batuhan dikkatli bak.
Evet bak çektim. Uzatabildiğim kadar uzattım. Çekerken kaldırdım göğsü. Uzatabildiğim kadar uzattım. Haydi göğsü kaldır çekerken. Haydi. Uzatırken gidebildiğim kadar gittim. Çeker.
Evet, antrenmanımızın ilk kısmını, üst bölgemizi, kor antrenmanlarını yaptık.
Fazla etme. Biraz sonra komple gireceksiniz zaten. Bırak şortunu.
Şimdi bacaklar için dize kadar sudayız.
Bırak. Evet, olduğumuz yerde bir diz çek bakalım.
Haydi.
Kollarla beraber çek çek çek.
Kollarla beraber.
Çek. Çek.
Korkmak bir şey olmaz.
Çek.
Haydi olduğun yerde haydi olduğun yerde geç yerine.
Sakin sakin devam ediyorsun.
Geç yerine. Sen de bize de oradan.
Alkış yaptığımda hızlı yapıyorsun.
Buraya da. Haydi çek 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 çek.
Çek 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 çek.
Haydi çek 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 çek.
Haydi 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 haydi.
Dinlendin yine, sakin. Sakin. İki oldu, sakin.
Sakin.
Sakince yapmaya devam ediyorum.
Sakin çek. Yapmaya devam et. Sakin çek.
Sakin diyoruz.
Bırakmıyorsun, sakin çek.
Devam et. Durmayacak kimse ya. Sakin gidiyorsun.
Durma.
Çek.
Hafif tempo devam.
Çek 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 çek.
Çek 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 çek.
Çek.
Haydi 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 biraz haydi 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 haydi.
Sakin yap, devam et, sakin.
Saniye oturuyor gibiyim, arkadaşım zaten beni tutuyor.
Evet, dik dur.
Aferin.
Arkadaşım beni tutuyor.
Onun biraz daha.
Kerem vücut değil, yere niye bakıyorsun? Ne var? Para mı var ya?
Evet Alper, yaslan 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 yaslan.
Kaldır kafanı.
Yaslan.
Haydi.
Dedim, ayak geldi ve yükseğe sıçradım.
Eller de yukarı gidecek zıplarken. Hop. Aferin, daha iyi oldu.
Sadece kolları kaldırmıyorsun, yukarı sıçrayabildiğin kadar.
Evet.
Efe sıçra.
Ya beklemiyoruz hemen aynı anda.
Ya ya haydi.
Tak tak olması lazım. Hop. Güzel. Hop.
Haydi sıçrayabildiğin kadar.
Haydi iyi yap haydi. Evet köpeğe sıçra. Aferin sıçra. Haydi. Evet, yorucu ve yoğun antrenmanın sonunda yine yenilenmek için denize girdik. Haydi soksun herkes kafayı.
Arkadaşlar kahvaltıda herkes yumurtasını bitirsin.
Evet, antrenmanlardan sonra kahvaltıya geldik. Evet, afiyet olsun beyler.
Eyvallah hocam.
Afiyet olsun.
Sağ olun hocam.
Yoruldun mu?
Hayır hocam. Hocam basit.
Evet, güzel yapın kahvaltınızı. Bir şey olmaz. Haydi. Antrenmanlardan sonra kahvaltımızı yapmıştık. Kahvaltıdan so- sonra şöyle bir iki saat uyuduk. Evet beyler, uyku iyi geldi mi? İyi dinlendik mi? Evet, süper. Şimdi öğle yemeğine gideceğiz. Öğle yemeğinden sonra denize keyif yapmaya gidiyoruz. Afiyet olsun.
Furkan hocam. Buradayım.
Afiyet olsun hocam.
Burada.
Evet, hazır mıyız?
Evet. Evet.
Evet, herkes uyudu, dinlendi mi?
Evet.
Evet, süper, o zaman yavaş yavaş geçip tek sıraya geçelim, antrenmana doğru gidelim.
Tek sıra beyler, tek sıra, tek tek tek.
Kim önce gelirse o beklemeyecek. Sıra başı geldiyse hemen topla. Mavi duvarı devirmeye çalışıyor. Üç duba var. Yani en çok dubayı deviren.
Parmakla çek. Kolları da kullan. Sağ. Evet, devam et.
Üç tur bittikten sonra
Sağ. Evet, sol.
devirmeye çalışıyoruz.
Zıpla.
En çok kupayı deviren kazanır.
Zıpla. Zıpla.
Haydi.
Otur. Sağ. Sağ. Öne. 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 Geriye. Sağ. Gelek.
Hocam, hocam, hocam.
Evet, buradan Yahya'yı gördüm.
Hocam, hocam.
Buradan Cihat'ı gördüm.
Hocam ya.
Evet, çektin, çektin, çektin. Evet.
Bir daha canlı.
Gürültülü, haydi. Sağ. Sol. Sağ, sağ, sağ. Zıpla. Sol. Yelek.
Hocam, hocam ben
Evet, buradan Enes aldı. Sağ.
Dışını geçersiz sayalım abi.
Sağ. Yelek. Ömer Yunus aldı. Gidersem sola. Sağa gidersem sağa. Benimle geliyorsun. Bu alan içinde bana dokunamazsın. Ama bu alandan çıkıp kaleye doğru gittiğim an beni yere indirebilirsin. Anlaşıldı mı? Hazır. Bravo Ahmet. Dinle Kerim. Aferin Efe.
Yes!
Yahya aldı. Evet, evet. Evet, Ömer Yunus aldı orayı.
Bitti be.
Evet, Ahmet Ersin.
Hocam kazandım.
Evet, Efe. Evet, Efe. Hadi Efe. Aferin size.
Ne oldu? Sen ne yaptın?
Evet, antrenmanı tamamladık. Yorucu ve güzel bir antrenman oldu. Şimdi akşam yemeği için yemekhaneye doğru gidiyoruz. Haydi devam. Afiyet olsun. Evet, Fenerbahçe Dinamo Kiev maçını izlemeye geldik. Haydi geç içeri.
Fenerbahçe! Oley! Fenerbahçe! Fenerbahçe!
Haydi.